Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat 2. Uludağ Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2 Kamil Koç. Saat 2 Anka Turizm, Adıyaman Anka Turizm, Kahramanmaraş Ak Turizm, Metro Turizm. Saat 2 Kamil Koç, Pamukkale Turizm. Saat 2 Pamukkale Turizm. Saat 2 Erbaa Ereva Turizm. Saat 2 Nilüfer Turizm İzmir. Saat 2 Kamil Koç. Saat 2 Volkan Metro İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2 Lüks Yalova Seyahat. Saat 2 Kamil Koç, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2 Kale Seyahat. Saat 2 Salihli Güven Turizm. Salihli. Demir TV yolculuklar diler. Çeşme. Saat 15. Kamil Koç İstanbul.
Çeşme. Saat 15. Kamil Koç, İstanbul. Saat 2.30 Kahramanmaraş, Adıyaman. Saat 2.30 Lüks Yalova Seyahat, Yalova, Gebze, Harem. Saat 2.30 Afyon, Konya, Kahramanmaraş, Adıyaman. 7'den 7'si saat 2 Lüks Yalova Seyahat. Adıyaman, Anka Turizm saat 2.